Hoş geldiniz. Ben Merve. <laughs> Birazcık yani hızlı bir giriş oldu, evet. Bugün sizlerle birlikte şey yani ne diyecektim? Arkadaşımın Yusra arkadaşımın dediğine göre tek renk challenge yapacağım demiştim ben shorts videomda. Ve orada arkadaşım Yusra mesela işte konuşamıyorum. Cevap yazdı. O siyah dedi. Ben de bugün siyah challenge yapıyorum. Böyle. Bu arada bir dakika. Yanımda Elsa da var. Ona da buradan selam verin. Bu arada başka hangi renkleri yapayım? Onu da söylemeyi unutmayın aşkolar. Şimdi ilk öncelikle üstümü giymiştim ben önceden. Giyindim. Bu arada her şey hiç uyumlu durmuyor. Evi tanıtalım ilk önce. Burada yatağım var. Burada yatıyorum, evet. Rengi uymuyor, kusura bakmayın. Makyaj masam. Koltuğum. <laughs> Makyajlarım. Tek bunları bulabildim. Burada ışıklı ledli bir dolap. Bilmiyorum, dolap bulamadım o yüzden. Evet. <laughs> Burada böyle bir oturma köşesi yapmak istedim. Evet, garip. Bu arada ben siyah kullanayım dedim mi de bu ikisi kahverengi oldu. Hadi hele şu halı ya siyah ve tonları diyelim. <laughs> Burada bilgisayarım, kahve, kolam, evet. Ve telefonum var. Evet. Banyomuza geçiyoruz. Hiç uyumlu olmayan bir banyo. Beyaz, siyah karışımı bir ev yapmak istedim o yüzden. Bir de gri, gri de var. Ama eşyaları bulmak çok zordu. Ne yalan söyleyeyim. Evet, burada şohbenimiz var. Ay, ay gözlüğüm düştü. Burada el yıkama şeysi. Neydi ismi bunun? Çeşme. Neyse. Klozet. Benim harika klozetimden asla güzel olamaz bu arada. Yani.
O zaman şu an arkadaşlar neyse dememeye çalışıyorum. Bilmiyorum. Neyse deme hastalığı. Neyse. Aa! Yine neyse, yine dedim. Yine dedim. Neyse. Boş verin, boş verin. Şimdi burada tablo var. Burada buhar veren ışıklı bir şey var. Bilmiyorum. Kum saatim ve biblo. Burada tütsü yakmıştım. Evet. Burada ışık falan var. Koltuk. Lambalar tanıştırayım. Lamba. Arkadaşlar bu lamba. Lamba merhaba de. Neyse. <sighs> Burada böyle açılan bir tablo var. Ben bu tabloyu çok sevdiğim için koydum. Burada çiçeklerimiz var. Yeşil bir çiçek. Yani siyah bir çiçek bulamadım. Anlıyor musunuz? Umarım anlıyorsunuz. Şunları kapatalım. Işıklarımız, puflarımız mor genellikle ama <laughs> tablo, saat, masa, halı tanıştırayım. Burası da mutfak. Bu şey kısmı, tezgah kısmı şey oldu. Tüp kısmı var ya hani. İşte o kahverengi yaptım. Siyah bulamadım yani. Ne yalan söyleyeyim, siyah bulamadım. Burada eşyalarımız var. Hiçbiri de uyumlu değil, değil mi? Evet. Evet, burada da var ve arkadaşlar siyah fasulye. Evet. Sonunda yiyebileceğim kuru fasulyelerden. Kuru fasulye çok severim bu arada. Neden söyledim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Neden söyledim bilinmiyor ama neyse. Bugün neyselerle dolu bir gün geçireceksiniz, tamam mı? Neyse. Bak. Ben bir şey demek istemiyorum. Masa var burada. Klasik masa işte. Burada böyle tezgah burası. Burası tezgah. Burası değil, burası tezgah. Burası mutfağın ana alanı. Evet. Neyse. Bugün şimdi şu an <laughs> ilk önce ben bir böyle bir elbiselerimi tanıtayım. Makyaj yapalım. Makyaj yapalım ilk önce. Şöyle yapacak bir şey bulamayınca yani.
Bugün makyaj yapıyoruz arkadaşlar. Ben sizi kandırdım aslında. Tek renk challenge siyah yapmıyorum dermişim. Neyse. Şimdi. Ay. Ay bu ne be? Ay. Ha. Şu pembe tonu kullanıp allık yapacağım. Tabi şu an olmuyor. Olmuyor ama. Gırçek. Girçek. Gorçek. Neyse. Gerçek hayat. Siz olmuş gibi düşünün, tamam mı? Yani şu lacivert tonlarını ön kısımlarına sürüyorum. Mor bu ortalara. Ve bu arada allık bununla sürülüyordu değil mi? Ben farla sürdüm. Neyse. Şu pembe kısımları da önleri. Yo arka boş verin. Aman kim uğraşacak? Dediğinizi duyar gibiyim. Yani siz demeseniz de ben diyorum evet. Şimdi oje süreceğim. İşsiz gibi. Evet hızlıca sürdük. Çünkü Toca Boca böyle bir yer. Woo. Toca Boca buradan sana söylüyorum bu arada. Lütfen, lütfen. Daha fazla siyah halı getir. Lütfen. Please. Halının İngilizcesini unuttum. Neyse. Evet. Şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Benim mükemmel yemek yapışımı izleyeceksiniz şu an. İzlemek bulunmaktasınız. Ben de buradayım. Evet. Ay yanlışlıkla su doldurdum. Dur içeyim. Oh çok şükür. Neyse. Aa, bu çeşmede bir sorun var ama. Bilmiyorum. Aa! Ne oluyor be? Ben çeşmeyi bile yakınlaştırmadım, tamam mı? Neyse. Ay. Allah Allah. Arkadaşlar tabak yani bardaklara Toca Boca oyununda çok dikkat edeceksiniz. İyi. İyi. Karabiber alıyoruz. Çünkü o siyah. Tuz da alalım. O da beyaz. Ama ucu siyah. Ne yesem acaba? İlk önce bir kolamızı alalım değil mi? Alalım. Evet.
Kola doldurduk. Bu arada bu ne diye soracak olursanız. Arkadaşlar iksir yaptım. Kimse bana inanmıyor değil mi? Bu karadut meyve suyusu. Evet. Garip bir kutuya koydum. Biliyorum. Ne kadar saçma. Biliyorum. Evet. Tabii ki de bunu böyle pişirmeyeceğim. Yani. Oha, 2 dakikada yani 5 saniyede bir sürü yüz ifadesi verebiliyorsam ben neyim bir. Uy. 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 Bir dakika. Ha. Arkadaşlar pişti. Yiyelim. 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 Artık ocağı kapatabilir misin Mervy? Neyse. Oha oha. Arkadaşlar elimde taşıyorum fasulyeyi. Ne kadar güzel bir oyun değil mi? Evet. Bence bu arada çok güzel bir oyun. Toca Boca. Bazılarına göre güzel bir oyun olabilir. Ama bana göre güzel bir oyun. Bar oyun. Evet. Kaşığı havada uçurdum az önce. Çaktırmayın. Buraya da mum koydum. Niye bilmiyorum. Romantik bir an yaşayacağım kendimle ve sizle. Galiba. Bilmiyorum. Tamam mı? Bilmiyorum. Ya ne bu şiddet bu celal? Neyse. Koca bir kaşık geliyor. Hepsini bitireceğim. Hadi tek. Ay. Ah. Ah. Kaşık. Ah. Tekte bitireceğiz hepsini. Aşko. Oh. Iy. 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 Arkadaşlar. İğrenç. <coughs> İğrenç. <coughs> Boğuldum resmen. Kola içeyim de geçsin. Çok ama çok asitliydi. Çok asitliydi, tamam mı? Şu an bir dakika geliyorum. Şu neyse. <laughs> Kuru fasulye arkadaşlar gaz yapar. Siz çok fazla yemeyin. Bu da benim önerimdi. Bunları yıkayacağım. Evet, eski usul Merveciğim.
Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Merve Blobli. Evet. Şey diyordu. Nurdisina diyordu, evet. Burada Nurdisina'ya da selamlar. Kanalını açıklamaya etiketledim, konuşamıyorum. Onun hayranıyım abla. Abla sen hayranınım. He. He. He ne be? Bilinmiyor. Açıklar. Akşam oldu. Şimdi dünyanın... Ay bismillah. Şimdi dünyanın... Size küçük bir ASMR yapacağım. Ne? Şöyle oturayım. Nasıldı? Güzel miydi? Rahatladınız mı? Evet. Devam edebiliriz arkadaşlar. Devam. Woo! Evet. Şimdi ben bu üstümü giyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden. Ha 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 ha. Çok komikti. <laughs> Ben bugün neden çok garip davranıyorum? Şunu giyineyim. Evet, etekle yatıyorum. Çok güzel. Woo. Neyse, zaten uyku tulumum vardı arkadaşlar. Nasıl oldu? Iy, bu ne? Bu sıfat ne? Aa, iy. Neyse arkadaşlar. Biz Elsa ile yatacağız. Sonraki videoda görüşürüz. Bir yıldır video atmıyordum. Neyse. Şaka yapıyorum. Şaka şaka. Şaka. Bana öyle derler. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay. Woo.